Herkese merhabalar sevgili dostlar. Son zamanlarda benim karşıma çok çıkıyor. Seni aramasını şu yöntemle sağla. iki saate seni arasın. Sana ulaşmasını istiyorsan Murtaza Baba'ya dilek dilemelisin. Amerikalı ünlü geri dönüşçü Doktor Dümtek sayesinde on dakikada terk eden seni arasın. Buna inanan var mı bilmiyorum aranızda ama böyle bir şey yok dostlar. Falı, büyüsü, bilmem nesi yok. Bu şekilde aramasının imkanı yok. Peki gerçekten birinin aramasını biz sağlayamaz mıyız? Aramasını, düşünmesini biz etki ederek sağlayamaz mıyız? Yapabilirsiniz tabii ki. Kendinize yatırım yaparak, ince taktikler kullanarak, iyi gözükerek, etkileyici durarak, yanlış yollardan gitmeyerek sağlarsınız. Hem de bunu bir aydan kısa sürede yapabilirsiniz. Aksi halde bak kanatlarım var benim uçabiliyorum deseniz de a kuş beyinli der, yine aramaz. Bugün ben size büyüye fala ihtiyaç olmadan gerçekten size bağlı, sizin yönetebileceğiniz süreçlerde nasıl arar onu anlatacağım. Hem de kaybedeceğiniz hiçbir şey olmadan, zerre karizmayı çizdirmeden, hatta ve hatta daha iyi konumlanacağınız bir durum ile karizmayı arttırarak bunu sağlamayı anlatacağım. Flört ettiğin, ilişkide olduğun, küs olduğun, ayrıldığın artık hangisi ise seni nasıl arar ondan bahsedeceğim. Hadi uzatmayalım, hemen maddelerimize geçelim. İlk maddemiz aslında bir soru. Neden aramıyor? Önce şunu bir netleştirelim. Güzel ve kaliteli bir iletişimde karşılıklı arama sorma vardır. Eğer bir taraf aramıyorsa bunun da birkaç sebebi vardır. İlk akla gelenleri sıralayalım. İlk sebebi ilgisini çekmemişsinizdir. Bunlar flört için geçerli. İkincisi sizin daha fazla istediğinizi anlamıştır. Yine flörtler için geçerli. Üçüncüsü cepte görüyordur. Nasılsa bekliyor diye rahat davranıyordur. Dördüncüsü sıkılmıştır. Beşincisi ilgisi başka yere kaymıştır. Altıncısı sizin bir hatanızdan rahatsız olmuştur. Böyle gider. Önce bunu bir netleştirmemiz gerekiyor. Sonraki maddelerimizi yaparken ona göre ayarlama yapmanız gerekiyor. Örneğin bir sonraki maddemiz ısrarcı olma. Eğer daha aranızda iletişim yoksa, ilginizi bile bilmiyorsa bu madde sizin için uygun olmaz. Ya da bir şeyler yapmışsınızdır. Bir hata, bir yanlış, bir özür bekliyordur. Israrcı olmayayım deyip kenara çekilirseniz sizi aramaz tabii ki. Önce bir ilgini belli edeceksin, ben buradayım diyeceksin ya da özrünü dileyeceksin, oldu bir hata diyeceksin. Ondan sonrasına bakacaksın. O yüzden önce tanımlamamız gerekiyor. O doğrultuda birazdan sayacağımız maddeleri gereğince yapmamız gerekiyor. Önce neden aramadığını tanımlayın ama objektif bir gözle bakarak. Aman uyuz işte, gıcık işte ya da bir hayvan ismiyle hitap edip ondan aramıyor derseniz kendi kendinizi kandırmış olursunuz. Bu şekilde sorunları tanımlayamazsınız. Sadece bu olay özelinde değil, genel olarak bu şekilde tanımlayamazsınız. Tanımlayamadığınız sorunları da hiçbir zaman çözemezsiniz. Şimdi devam ediyoruz. iki. Israrcı olma, acındırma. Şimdiki maddemiz yeni başlayan flörtler için ya da süresi geçmiş ilişkiler için geçerli.
Belki de sona ermiş ilişkiler için. Fazla ısrarcı gözükmek. Sevgili dostlar, şu konuda anlaşalım. Birini ısrarla, ona kaybetme korkusunu belli ederek, kendini ona muhtaçmış gibi göstererek, kendini acındırarak aramasını sağlayamazsınız. Bu bir matematik formülü gibidir. Şaşmaz. O yüzden bu süreçlerde en önemli maddemiz aslında budur. Bazen anlatılıyor bana böyle danışmanlıklarımda, ne olur bunu yapmadım dediği içimden geçiriyorum. Sabah arıyor, akşam arıyor, öğlen mesaj atıyor, cevap alamıyor, hırçınlaşıyor, devam ediyor. Düşünce de şu: ya ben de aramazsam iyice kopacak. O hiç aramayacak. E kopmuş zaten. Karşılıklı değilse o iletişim geçmiş olsun. Uygulaman gereken taktik farklı işte. Ya da acındırıyor kendini. Ben burada yalnızım. Sabah beri yemek yemedim. Üç gündür uyku uyumuyorum. Altı kilo verdim. Ben ölüyorum, anlamıyor musun? Ah dur canım, uykusuz kalmış, kıyamam. Hemen gidip ninni söyleyeyim demeyecek işte. Tam tersi umursamaz davranacak ve bu sefer gerçekten kendine acımanla son bulacak süreç. Karizmayı çizdirmek de cabası. Ya da ilişki başlamasın, flört aşamasında olsun. Buluşulmuş, görüşülmüş. Arda arda aramalar, ısrar etmeler. Oysa ben aramızda güzel şeyler olacağını düşünmüştüm demeler. Başarı buradan çıkmaz dostlar. O yüzden ne yapmalısın kısmına geçmeden neyi yapmamalısın kısmı çok net anlaşılmalı. Israr etmemeli, acındırmamalı, muhtaç gözükmemeli. Bunları sağladın mı zaten hızlıca senin lehine dönmeye başlayacak olay. Neden mi? Çünkü genelde bunlar yapılıyor. Sen farklısını yapmış olacaksın. Devam ediyoruz. Hayatını akışında göster, enerjini yönet. Yapmamız gerekenlerden devam ediyoruz. Hayatı normal akışına almak, işe gitmek, okula gitmek, akşam bir yürüyüş, hafta sonu sosyallik, bir hobi, bir uğraş. Akışınız nasılsa renklendire renklendire bunları yapmak lazım. Akışınız çok sadeyse o zaman renklendirmek lazım. Bu iki yönden önemli. Hem kafanız hadi neden hala aramıyor diye takılı kalmaması açısından önemli. Hem de uzaktan göründüğünüzde normal bir hayat sürdüğünüzü göstermek açısından önemli. Bir de pozitifliği, mutluluğu bu işe katarsanız inanın ilgi çekici bir hale gelirsiniz. Ben mutluluğu bir çeşit enerjiyi yürütme ve yönetme becerisi olarak görürüm. Mutlu insan, hayatından keyif alan insan enerjisiyle her şeyi kendine çeker. Enerjisini yönetebilir yani. Bunu sağlamak lazım. Çünkü tam tersi de söylenen, eleştiren, mızmızlanan insan hayatta en kötü şeyleri çeker genelde. Şimdi ben bunları anlatıyorum ama akıldan eminim şu soru geçiyor. Ya Gürkan, her yerden engelliyim, benim enerjimi nereden görecek? Ya sen bir kalk ayağa, silkelen, bir gece rüyasında, bir çalan şarkıda seninle aynı tarz giyinmiş birini gördüğünde çıkıverir ortaya. Sonra gelsin stalklamalar, gelsin seni rüyamda gördümler. Sen buna enerji de, çekim gücü de, kalp temizliği de ne dersen de Ama pozitifliği, güzel enerjiyi es geçme. Enerjiyi hiç küçümsemeyin dostlar. Bu işin gizli kuralı bu. Pozitif olmak, hayatı biraz akışına bırakmak. İnsanlar mutlu olabilecekleri ortamda olmayı tercih ederler. O enerjisi olan ortamlarda. Ne kadar mutlu bir görüntüsü olursa hayatınızın ondan pay almak, onu yaşamak isteyeceklerdir. Peki karşı tarafa bir hamle yapmayacak mıyız? Biraz taktik tabii ki yapacağız. dört. Tanıdığını göster. Birinin ilgisini çekmek istiyorsak, birinin bizi aramasını istiyorsak elimizdeki verileri sonuna kadar kullanmamız gerekiyor. Ve size güzel bir haberim var. Eğer ki birine karşı ilginiz varsa, aramasını isteyecek kadar sevginiz varsa onu en iyi siz tanıyorsunuzdur. Çünkü istemsizce onun hakkında bol bol bilgi toplamaya çalışıyorsunuzdur ya da sahipsinizdir. İşte bu bilgileri düşünün. Tanıdığınız noktalara odaklanın. Bununla ilgili neler yapabileceğinizi düşünün. Örneklendirelim hadi. Çok seviyor Sezen Aksu'yu. Bulduğunuz bir Sezen Aksu plağını sosyal medyanızda paylaşıyorsunuz. Rus edebiyatına ilgisi var. Elinizde en sağlam eserleri dolaştırıyorsunuz. Okuyorsunuz, yorumları etrafa saçıyorsunuz. Çok mu seviyor pastel renkleri? Çok mu seviyor klasik kıyafetleri? Onlara ağırlık veriyorsunuz tercihlerinizde. Hem de bunları yoğun şekilde kullanıyorsunuz. Bazen bir sosyal medya hesabında, bazen sosyalliği arttırdığınız zamanlarda, mekanlarda. Özellikle arada iletişim varsa. Ayrılık sonrası değil de flört aşaması, soğuma aşaması, sevgililik aşaması gibi. Sözlerinizle, davranışlarınızla bu tanımayı desteklemeniz çok işe yarayacaktır. Bilirim sen seversin bahar mevsimini. Yine kızmışsın bir şeylere. Tabii şekerin de var, yükseldi yine. Tanıdığını göstermek bilinçaltına inceden elmanın yarısı olabileceği düşüncesini sokmanıza sebep olacaktır. Devam edelim. beş. Merak duygusunu tetikle. Sevgili dostlar, bir insanın sizi aramasını merak duygusunu tetikleyerek başarırsınız. Nasıl gizem yaratırsın diye bir video paylaşmıştım geçtiğimiz günlerde. O videodan da ayrıca destek alabilirsiniz. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Şimdi ben sık sık şu cümleyi söylerim dostlar. İnsanların en zor zapt ettiği duyguların başını merak duygusu çeker. Hatta birkaç tane çirkin söz de var. Burada dile getirmesem de birçoğunuz içinizden geçirdiniz eminim ki. O yüzden gerek kendi hayatınızla ilgili, gerek hislerinizle ilgili, gerek onun ilgisini çekebilecek konularla ilgili merak oluşturun. Bazen hiç tarzınız olmayan bir şeyi neden yaptığınızla ilgili merak oluşturun. Bazen kesin yazar, kesin arar dediği bir anda aramayarak, yazmayarak merak oluşturun. Bir süre ortalardan kaybolarak oluşturun o merak duygusunu. Ya da birden ortaya çıkarak yoğun bir mutluluğu sergileyerek oluşturun o merak duygusunu. Unutmayın. Hem ne yaptığınız, ne ettiğinizle ilgili merak oluşturun, hem de onun ilgisini çekebilecek konularda aktif olarak merak uyandırın. Bir önceki maddemizde söylemiştik. İyi tanıyorsunuz.
Zaaflarını da muhtemelen en iyi siz biliyorsunuz. Sevgili dostlar, bir kez daha söyleyelim. Hamdi Baba büyüsü için bir yerlere çaput bağlayıp birinin sizi aramasını beklerseniz yıllarca bekleyebilirsiniz. üç vakte kadar arayacak diyen birine bel bağlayıp üç ay hiçbir şey yapmadan durursanız bence bir üç yıl daha gözden çıkarmalısınız. Bu hayat gelişimden ibarettir. Siz gelişmezseniz, siz kendinize acır, insanların size acımasını beklerseniz kimse sizi aramaz. Hatta çok net söylüyorum, sizden daha çok kaçarlar. O yüzden dediğim maddeleri yapın. Ve bunları özellikle kendinizi iyi hissetmek adına yapın. yirmi bir gün içinde aramasa bile artık çok daha güçlü bir insan olduğunuzu fark etmiş olacaksınız. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşça kalın.